50 eğlenceli genel kültür sorusuyla bilginizi sınayın. Tarih, sanat, spor ve teknolojiden sorular sizi bekliyor. Kaç doğru yapabileceğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ferrari logosunda hangi hayvan var? Cevap: at. AI teknoloji dünyasında neyin kısaltmasıdır? Yapay zeka. Japonya'nın başkenti neresidir? Cevap: Tokyo. Türkiye'nin ilk yerli otomobil markası hangisidir? Cevap: Anadolu. İsveç'in para birimi nedir? Cevap: İsveç kronu. Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir? Van Gölü. Türkiye Süper Ligi'nde en fazla şampiyonluğu olan takım hangisidir? Galatasaray. Balina ne tür hayvandır? Cevap: memeli. Binin dörtte biri kaç eder? Cevap: 250. Altının kimyasal sembolü nedir? Cevap: Au. Ben Fero hangi müzik türünde tanınır? Cevap: rap. Suyun donma noktası kaç derecedir? Cevap 0 olacak. Hangi ülkenin haritası bir çizmeye benzer? Cevap: İtalya. Amerika Birleşik Devletleri'nin en uzun sahil şeridine sahip eyaleti hangisidir? Cevap: Alaska. Kapadokya bölgesi hangi ilimizin sınırları içindedir? Cevap: Nevşehir. Mona Lisa'yı kim resmetmiştir?
Cevap: Leonardo da Vinci. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanı kimdir? George Washington. UNESCO mirası olan Göbekli Tepe hangi ilimizdedir? Şanlıurfa. FedEx logosundaki X hangi renktir? Cevap: turuncu. Ahtapotun kaç kalbi vardır? Cevap: 3 kalp. 1 milyarda kaç sıfır vardır? Tabii ki 9 sıfır. 2023 Eurovision'da Türkiye temsil edildi mi? Hayır, Türkiye katılmamıştır. WWW neyin kısaltmasıdır? Cevap: World Wide Web. Fransa'nın başkenti neresidir? Cevap: tabii ki Paris. Barış Manço'nun en bilinen şarkılarından biri hangisidir? Tabii ki Dağlar Dağlar olacak. Bitkiler havadaki hangi gazı emer? Cevap: karbondioksit. Güneş sisteminin en küçük gezegeni hangisidir? Cevap: Merkür. Aşk Laftan Anlamaz dizisinde başrolü kim oynamıştır? Burak Deniz oynamıştır. Creeper ve bloklar hangi oyunda bulunur? Oyunların vazgeçilmezi Minecraft'ta bulunur. İkonu hayalet olan sosyal medya uygulaması hangisidir? Cevap: Snapchat. Yerçekimini kim keşfetmiştir? Cevap: Newton. Küçük keçiye ne ad verilir? Cevap: Oğlak. En genç seçilen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı kimdir? Cevap: John F. Kennedy. En çok dinlenen Türk rap şarkıcısı kimdir? Cevap: Ceza. Kanada'nın ulusal hayvanı hangisidir?
Cevap, Kunduz. İzmir'in ünlü saat kulesi hangi meydandadır? Tabii ki Konak'ta yer almaktadır. NASA neyin kısaltmasıdır? Cevap, Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi. Elmas hangi elementten yapılır? Cevap, karbon. Zeybek hangi bölgemize ait bir halk oyunudur? Cevap Ege olacak. Amerika Birleşik Devletleri bayrağındaki yıldızlar hangi renktedir? Cevap, beyaz. Avustralya'nın başkenti neresidir? Cevap, Canberra. 121'in karekökü kaçtır? Cevap, 11'dir. Dünyanın en büyük okyanusu hangisidir? Cevap, Pasifik Okyanusu'dur. En büyük kıta hangisidir? Cevap, Asya kıtasıdır. Sahra Çölü hangi kıtadadır? Cevap, Afrika kıtasındadır. Türkiye'nin en çok satan kitap yazarı kimdir? Orhan Pamuk'tur. Kırmızı Oda dizisi hangi türde bir yapımdır? Cevap, psikolojik dram. Türkiye'nin ilk kadın pilotu kimdir? Klasik ama güzel bir soru. Cevabını herkes biliyor olmalı. Sabiha Gökçen. Türk Milli Basketbol Takımı hangi lakapla anılır? Doğru cevap 12 dev adam olacak. Tarkan'ın lakabı nedir? Cevap Megastar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. HepArtı'da bizimle bilgi sınavına katıldığınız için teşekkürler. Daha fazla quiz ve eğlenceli videolar için abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.